Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kuzenim yanımda, size kuşlarını göstereceğim. Sizden süper bir like istiyoruz değil mi Aslı?
Evet.
Kuşumuz tatlı ama yaramaz değil mi?
Evet. Yaramaz, evet. Çok yaramaz.
Evet arkadaşlar. <laughs> Bazen ötüyor bazen ötmüyor, bilmiyorum.
Evet.
Kamerayı elimde gördü.
Şimdi de
Şöyle kafesi var.
böyle daire dibi, ev dibi.
Evet. Onun evi. Kuzenlerim almış değil mi? Çok yaşa Aslı.
Çok beğendim. Ne?
Arkadaşlar kuşu göstereyim. Kaçıyor arkadaşlar.
İşte böyle.
Bakar mısınız? Din dan dan, din dan dan, tak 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 tak.
Dindan.
Din dan dan, din dan dan, tak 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 tak.
Oha!
<laughs> Abone olun, like atın arkadaşlar.
Evet.
Kuzenlerim yanında ama göstermek istemiyorlar kendilerini. Din dan dan, din dan dan, dan nay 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 nay. Din nay nay, nay nay nay, din dan din dan nay. Din nay nay, din nay nay. Ağzını nasıl açıyor görüyor musunuz arkadaşlar?
Ağzı sanki kocamana benziyor.
Evet. Arkadaşlar kuş işte. Papağan kuşu. Ama konuşmuyor.
Ba bazen ısırıyor ama.
Evet arkadaşlar elimizi ısırıyor bazen. Değil mi kuş? Aliş. Aliş. Adı Aliş bu arada.
Aliş. Aliş.
Dinlenen ağzını nasıl açıyor bakın.
Din dan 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 din.
Korktu arkadaşlar. Niye korktuysa ağzını nasıl açıyor arkadaşlar. Gözüne bakın. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Anne babam nerede?
Böyle.
Yok.
Aslı gitti, geri gelecek. Kuş işte arkadaşlar. Siz ee, bizim benim kuşum değil.
Fasulye üstünde.
Teyze e, yani kuzenlerimin kuşu arkadaşlar.
İşte arkadaşlar.
Arkadaşlar kısa videoydu. O yüzden like atın, abone olun değil mi Aslı?
Evet.
Değil mi Aslı? Abone olsunlar. Değil mi arkadaşlarımız?
Evet.
Peki görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye. Ciao.
Bay bay.